Evet, karşımızda Hotel Bulgaria var. Bulgaria Otel tam Opştina'nın meydanın orada. Orfey Alışveriş Merkezi var karşısında. Ve yemek yemek için güzel bir yer var. Bosfor. Türk yemekleri var. Sahibi de Türk, tavsiye ederim. Burası da Bulair Caddesi. Saliflere doğru da gidiyor. Otel Bulgaria'da burada çok güzel bir otel. Tavsiye ederim. Hatta şu an akrabalarımız kalıyor. Burada Central Cafe var. Çok güzel bir kafe. Bir şeyler yemek için, içmek için özellikle. E, otelin altında bir tane mağaza var. Parfüm, kozmetik ürünler var bol bol. Konum olarak da güzel bir otel. Hotel Bulgaria. Bugün bayağı kalabalık. Burası Orfey Alışveriş Merkezi. Çok eski. Yani benim annem babamların olduğu zamanlardan gençliğinin kalma. Burası da e, Emniyet Müdürlüğü ve Opştina Belediye binasının olduğu meydan. Buraya araba girmesi yasak, girmiyorlar da. E, ben de geçeyim karşıya buradan. Bize yeşil yandı. Ay. Dün akşam Bosfor'daydık. Güzel bir mekandı. Güzel. Hani Türk insanlarına hitap eden yemekler çok var. Kuşbaşı pidelerden tut işte lahmacunla. Çünkü sahibi de Türk. Güzel bir işletme, temiz. Ee, burası da bizim tekel bayi diyeceğimiz bir market. Gece geç saatlere kadar açık. Şu an kapalı mı ya? Gece mi açıyor acaba Drakula gibi? Ha, açık zannedersem. Evet, bira fiyatları da bu şekilde. Size göstereyim. bir elli dokuz, bir yirmi dokuz Zagorka, sıfır altmışa bile otuz üçlük bira var. iki otuz dokuz. iki litre mi? iki nokta üç litre. Yani şöyle düşünün. Burada bir levadan düşer bile bira var. Ve ekmek de bir on ile bir otuz arası. Yani bir bira bir ekmek fiyatı. Yani birim fiyat olarak düşünürseniz bir bira ile bir ekmek, hatta bira daha ucuz ekmekten, öyle söyleyeyim size. Böyle bir durum var. Sakın tepki göstermeyin bana, o mu kaldı derdin kıyaslıyorsun diye de, yani durum bu.
Bizde çünkü çok fazla vergi alınıyor. Ekmek bir yetmiş beş, bira on beş lira. Yani neredeyse on katı bir fark var. İçme, içmeyelim, tamam. Yolculuğa devam. Evet, burası Bulair Caddesi olarak geçiyor. Ee, tam merkezde Orfey alışveriş mağazasının ve Bulgaria Otel'in önünden geçen cadde. Bir ucu Vizroj'den Saliflere gidiyor. Bir ucu da buradan e, park var. Parka gidiyor ama adını bilmiyorum ve ayrıyetten zannedersem Arda Spor'un bir stadyumu var. E, oraya gideceğiz şimdi bu caddeden yürüyüp. Gördüğünüz gibi kaldırımlar gene bozuk. Yürürken dikkat etmek lazım. Gombaklanmayın. Böyle ara sokaklar da var. Oturma yerler var. Ya bu planlama çok güzel. Kırcaali'nin ana caddesi de böyle. Yani yol, kenarında kaldırım, yeşillik alan, ev diplerinde yine kaldırım. Genelde böyle yapmaya çalışmışlar ve çok güzel olmuş. Abarti, Avanti. Avantajlı mağaza demek herhalde. Avanti. Yani gir dükkana, avantanı al git. Şurası da Bar Insight'ın olduğu yere doğru gidiyor bu cadde. Ee, orası neresiydi? Evet. E, Opştina Belediye binasının arka tarafına doğru çıkıyor. Evet arkadaşlar, bu caddeler de bu şekilde. Buralarda yaşayanlar olmuştur muhakkak. Böyle dikkat çeksin diye çocuk şeyler yapmışlar. Poklet, poklet, pokletni. Pokletni, sağa sola bak. Geçmeden önce havaya uçma, çarpılacaksın. Pokletni yazmışlar her yaya geçidinde aynı yazı var. Ben bu caddeyi daha uzun bekliyordum ya, kısaymış bu. Neyse devam edelim. Bu ne binası bilmiyorum. Devlet binası mı acaba?
E, her yerde bu Efbet'in reklamları var. Her yere donatılmış. Kasino. Kasino hani böyle işte jackpoint, kumar falan. Mega döner var karşıda, bu arada göstereyim. Hangi kardeşimizin bilmiyorum. Dönerci. Burada da bir magazin var. Hala açık. Ne magazini? Bu şekilde. Güzel ya, yürümek Bulgaristan'da huzur verici. Kızanlar kaldırımda oynuyor işte. Anası babası pek düşünmüyor. Yolda çarpacaklar mı? Çünkü geniş kaldırımlar var, parklar var. Burası da okul herhalde. Bahçesi var. Çok güzel yerleri var. Evet. Güzel bir caddeymiş. Sonbahar. Yapraklar da dökülüyor. Manzara o biçim güzel yani. Hakikaten güzelmiş. Burası ne? Bilmiyorum. Şimdi parka doğru gidiyoruz. Şurada sol tarafta yukarıda park var. İnsanlar geliyor. Hatta bir tane uçak hatırlıyorum orada. Gerçek uçak mı? Oranın ikon şeyi uçak. Daha fazla insan var artık. Bulgaristan'da daha fazla yatırımlar var. Binalar dikiliyor. Yani buraya gelmekten daha çok zevk almaya başladım. iki bin onda gelmiştim ilk. Zombi şehir gibiydi, Walking Dead. İnsan görmek çok zordu. Arabalar çok azdı. Ama şimdi gitgide her sene, özellikle bu sene çok fazlalaşmış. Var mı burada yaşayan apartmanda? Bu ne binası bilmiyorum. Bu da bir devlet binası olabilir. Güzel bir caddeye çıktık gene. Hatta şu karşıda amcamın oturduğu yer burası. Aa, güzel geniş bir caddeye çıktık. Yeşil ışık yandı, yetişir miyim bilmiyorum. Yetişirsem iyi olacak. Yetişemedim. Bekleyeceğiz. Aykan. Bu caddenin adını bilmiyorum. Şurada bir stadyum var işte. Işıkları gözüküyor, Ardan'a ait. Ee, Buradan birazdan. Burası neresiymiş? Bulgarca bilenler söylesin, devlet binası mı? Nedir? Çok güzel geniş bir cadde burası. İnsana huzur veriyor genişlik, ferahlık, kaldırımlar, yeşillik. Evet, gidiyoruz. Evet, şimdi ben buradan yukarı gideceğim. Zannedersem yeşil yanacak mı bana şimdi? Yandı. Ama oradan buradan değişik bir sistem var. Yeşil yanıyor ama arabalar oradan buradan çarpılmasak edecek. Geldiğim cadde bu. Kırcaali merkeze gidiyor bu cadde. Evet, burada parka giriş yapmaya başladık. Burada da bir taş gördüm şimdi karşıda. İsrail'in yıldızına benzer bir şey var ortasında. Nedir ne değildir. Güzel bir parka geldik zannedersem. Yavaş yavaş gidelim. Arda Stadyumuna bakalım. Orada insanların dolaştığı parka bakalım. Sonbahar, yapraklar ayrı bir güzellik katıyor etrafa. Doğanın ilkbaharda canlanması da, sonbaharda uykuya dalması da insanlara da diğer canlılara da bence herkese hmm, güzel hisler veriyor. Mutlu ediyor. Doğayla beraber yaşamak çok güzel. Korumamız lazım. Yani yalnız Bulgaristan çok fazla e, inşaat olayları başlamış. Bu yeşillikleri yakın zamanda bulamayabilirler. Her yer bizdeki sisteme dönerse parsel parsel inşaata dökülebilir. Beton olabilir. Umarım her şey planlı gider. Çünkü sonradan yıkılması, yeniden planlı bir sisteme geçilmesi zor oluyor. Bunları baştan düşünmek bu şekilde. Bulgaristan mesela şunları yetmiş sene, seksen sene önce iyi düşünmüş, planlamış. Hala bir nesil, iki nesil sonra bile diğer neslin hoşuna gidiyor yani güzel bir şey. Doğayla yaşamamız gerekiyor.